And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the morning.
Evet sevgili dostlar, saatlerimiz 16.35'i gösteriyor. Kendimi de haber spikeri gibi göstermesem olmaz. 22'si bugün değil mi? Ayın. Ayın 22'si mi? 22'si evet doğru. Aslında mantıklı 11. 11'de şey oluyor. Yani 11-22 yazıyor telefonda. Ben şimdi bunun hangisi ay, hangisi gün onu karıştırıyorum. Niye karıştırıyorsun kardeşim değil mi? Yani 12 ay yok mu yılda? Öyle bir durum var. Yani Kasım ayında mı oluyoruz otomatikman? Kasım değil mi? Hep bunu karıştırmak. 11 ile 12'de Kasım, Aralık falan filan saçma. Demek ki bende matematik hafızası yok. Ama matematik çok iyidir. Onu size söyleyeyim. Alanyum'dayız. Alanyum'da dolaşmalarımız devam ediyor arkadaşlar. Bugünün tarihini vermemdeki önemli sebep şu. Bugün sokağa çıkma yasağı başlıyor değil mi? Yani kıştaki sokağa çıkma. Yani saat 20'den sabah 5'e kadar sokağa çıkma yasağı var. Şu an insanlar kendini AVM'ye falan atmış durumda. AVM'de en yukarıdaki katta 3 tane yer açık ve sadece gel al götür şeklinde yapılabiliyor. Ve insanlar şimdiden daha ilk gündeyken ne düşünüyorlar onu merak ediyorum. Yani salgın daha ilk günde bu şekilde bir hal almıştı. Bir iki hafta değil mi? Böyle bir şey olmuş. Ondan sonra bu kadar önemli kısıtlamaya daha gitmemiş idik. Şu an biz değil, bizden önce çok fazla ülke buna daha önce başladı ama bizim durumumuz dünyaya göre çok daha iyi olduğu için ne yaptık arkadaşlar? Bunu geciktirebildik. Öyle bir durum var. Evet, gelin şuradan. Burada insanlar sıra mı bekliyor? Ben anlayamadım. Gel. Evet, alanımda böyle bir durum var. Gel. Burada bir beyefendi var. Mesela gel. Bir görüş. Merhaba. Dostum. Evet, nasılsın? İyi misin?
I'm from Iran. I cannot speak Turkish.
You cannot speak Turkish. You can speak English?
<laughs>
Okay, translate. Okay. Türkçe biliyor musun?
Hı?
Biliyor musun Türkçe? Sen nerelisin?
Ne?
Sen nerelisin? Buralı mısın?
İran.
İran. Brother? Kardeş miyiz?
Ama yani yakında.
He speak Turkish, you don't speak Turkish.
No.
You know who is it?
بگو چی میگه.
Tanışıyor musunuz? You meet your brother?
Evet.
Ha güzel. Tamam, Türkçe mi konuşayım, İngilizce mi? Nasıl? İranca bilmiyorum çünkü. Nasılsın?
İyiyim.
İyisin. Aa, çok güzel konuşuyor. Evet. Biliyorsun Türkiye'de ne zamandır burada? İlk önce onu sor. Ne zamandır buradasın? Bir ay.
Bir yıl.
Bir yıl. Maşallah. Beğendin mi Türkiye o zaman? Beğendiysen kalmışsın o zaman.
Evet.
Bir yıl. Evin var mı burada?
Ev yok ama
Ev yok. Dışarıda yatıyorum ben. <laughs> Dışarıda.
sayılır.
Şaka yapıyorum. Ya, ev yok oğlum. Nerede kalıyorsun? Otel. Nerede kalıyorsun?
Kafamda.
Kafamda kadar. Free your mind. <laughs> Hasan Usta benim çok sevdiğim bir ustam. Gerçekten benim bütün illüzyon malzemelerimi kendisi tamir eder. Alanyum'u beğeniyor musun? Geliyor musun Alanyum'a sık sık?
Alanyum'a geliyorum sık sık, beğeniyorum.
Sık sık beğen. Her şeyi bulabiliyorsun. Her aradığını bulabiliyorsun.
Biliyorum, aynen bulabiliyorum.
Siz bir de sanayiye yakın. Para da var. Huzur da var.
Eve yakın, aynen hepsi var çok şükür.
Para. <laughs> Peki.
<laughs> Senden aldığımız paraları harcıyoruz.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Hasan Usta hakikaten iyi bir ustadır. Sanayide Yılmaz Krom var değil mi?
Aynen.
Herkes bilir zaten. Oteliniz varsa, eğer siteleriniz varsa Hasan Usta'ya başvurun.
O,
Hasan Usta hakikaten işinin ehli. Yoksa ben gitmem. Dur, dur. O kadar adam tanıyorum Hasan Usta.
doğru.
Peki Hasan Usta, bu salgın yeni bugün sokağa çıkma yasağı başlıyor. Sen ne diyorsun bu konuda? Yani iyi olacak mı, kötü olacak mı, nasıl olacak?
Yani inşallah iyi olur. Herkes önlemini alsın. Herkes dikkat etsin. Mesafeyi korusun.
Mesafe. Ama bizim mesafemiz maske var.
Evet, mesafeyi korusun. Bizde maske var, maske var.
Maske var, sıkıntı yok.
Maskelerini taksınlar.
Maske tak.
Kurallara uysunlar. Temizlik işlerine duysunlar.
Elinizi yıkasınlar. Hani namaza başlasınlar.
Evet.
En azından 5 vakit namaz, abdest.
Ya namazın almaya, namaz herkes kılamayabilir yani.
Ay, en azından abdest alsınlar. Yani şey, biliyorsun her tarafa. Hayır, şaka bir tarafa. Onlar biraz böyle geyini yaptılar ama bazıları karşı çıktı ama hakikaten elini falan kolunu dirseğine kadar yıkarsan, dirseğine kadar duşlarını düzgün alırsan zaten bu virüs yaşamıyor.
Temizlik her zaman için önemli şey.
Evet. O yüzden zaten bize az bulaştı.
Yani temizliğe dikkat etmek lazım.
Biz biraz temiz milletiz ya.
Evet, evet, evet.
Çok bazıları pis, bir de pis falan demek istemedim. Çok teşekkür ederim Hasan Usta. Çok sağ ol. Saygılar. Hasan Usta'yı çok saygılar. Gelin.
İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Efendim Hasan Usta çok iyi bir ustadır. Bak ben sana söyleyeyim. Ben sana hadi bak böyle bilgileri veriyorum. Bak beni kullan o konuda bak. Bilgilerini kullan. Çok önemli. Allah o zaman bir dakika ondan öğrenip gelelim. İnsanlar rezil olur. Bak burada 400 milyon bizi seyrediyor. <laughs> Canlı yayın bile değil. Evet arkadaşlar. Gelin. Hi. Hi. Can I talk you? One minute. Ha, Türkçe var mı? Ha, English?
English.
Ah, very good. My English very bad. We are coming to Alanyum Magazine and I have the YouTube channel, you know, Bukalemun Show.
Merhaba.
<laughs> What's your name?
Amirana.
Mirana. Your?
Бота.
Voda.
Мгм.
Voda. Ah, Voda. Voda. Serb language. Serb language. Su. Ah, okay. Voda, Serb language, su. Water, water.
Yok, yok, Бота.
Bota. Ha, sorry, sorry, my fault. When you coming Alanya and Alanyum, then
We're coming Alanya at 28 September.
why? Oh, why, wow, why, man, why, <laughs> niçin ne oluyor? <laughs> Otomatikman yanlış olmasın. Evet, what's your job? You are a student because you are very young.
Yes.
Your mom or sister?
Mom.
Mom, your business, his business, she's business.
У тебя есть работа, бизнес?
Я с Казахстана.
We are from Kazakhstan and we have so our business.
Kazakhstan. Oh. Ah, okay, okay, very good. You like the Alanyum AVM?
Yes, very much.
You Suya dikkat et. Elinde taşıdığın 40 bin lira. <laughs> Geçen hafta 30'du. <laughs> Selamünaleyküm. Afiyet olsun beyler. Sizle görüşebilirim. Yakışıklı insanlarla görüşmek istiyorum. En çok pahalı yemek yediğine göre sen en zenginsin, öyle mi?
Bu arkadaş zengin. Bu abi.
Merhaba, nasılsınız? Afiyet olsun. Bakın su içerken, yemek yerken yılan bile dokunmaz derler ama bukalemun dokunur arkadaşlar. Ben kertenkele cinsiyim. Ben de sürüngenim ama. İsminizi alır mıyım? Lütfen.
Mehmet.
Vermiyorum. Bundan sonra Ali. Evet, ismini alırım. Saçma bir iğrençti. İğrenç bir espri ama 30 saniyede espri yapmak zorundayım. O da çok kötü. Benziyorsunuz siz. Kardeş misiniz? Değilsiniz. Allah korusun diyor.
Alakamız yok.
Allah korusun. Alakamız yok şey demek. Allah korusun. Tövbe estağfurullah falan diyor. <laughs> Efendim nerede çalışıyoruz?
Yine devam.
Peki onlar niye turuncu da sen siyah? Yani bütün şeytani işleri, bütün pahalı şeyleri sen mi satıyorsun?
Galiba. <laughs>
Satış yerinde misin?
Evet.
Samsung Galaxy S20. Ya bu adam bak, bu adam daha yeni olduğu için bak şimdi YouTuber olduğum için bunu gösterebiliyoruz. Samsung Galaxy S20 demiş. Sadece bu arkadaş yeni girdiği için Samsung Galaxy S20 satabiliyor. Halbuki buraya döndün mü bu Teknosa'nın her şeyini satıyor.
Evet abi.
Evet, bu her şeyi satıyor. <laughs> Peki güzel. İsmin nedir? What's your name?
Abtin.
Abdül. Abdül güzel. Bir yıldır buradasın. En çok neresini beğeniyorsun? Alanya'nın en çok neresini beğeniyorsun?
Hmm,
What's your preferring?
daha
Preferring you like the Alanya or sea or...
daha bilmiyorum.
Daha bilmiyorsun. Kızları beğendin. Burada kızlar güzel. Kum güzel. Güneş güzel.
Yani.
Değil mi? Teşekkürler Abdül. Sen Türkçe biliyorsun. Abin niye bilmiyor?
Çünkü o İran'daydı.
Sen burada daha çok kaldın.
Şimdi evet.
Yeni mi geldi? Yeni mi geldi?
Evet.
Yeni. Okay. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Teşekkürler. Nice to meet you. Dostum merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olsun.
İranlı arkadaşlarla konuşuyorduk.
Nasılsınız? Evet.
Görüyorsunuz. Çok sevdiğim bir krom ustası, demir ustası. Ne diyeceğiz sana? Çok sevdiğim bir usta. Her alanda usta olduğu için branşını sen söyle ben bileyim.
Evet.
Reklamın olsun diye söylüyorum.
Ne diyelim?
Her şeyi yapıyorum ben, ne diyeyim, bana getir, bana getir Mercedes'i ben tekrar baştan yapayım sana, değil mi?
Her şeyi yapıyorum. Her şeyi yapıyorum. Ben de getir her şeyi kurumda sana yapayım.
Evet. Ya bu Konya'da da bu böyledir biliyorsun. Konya'da da her getir bana ne istiyorsan onu ben sana hemen daha iyisini yapayım diyor. Sen de o adamda bir adam ama sen Konyalı değilsin.
Aynen.
Nerelisin abi?
Konya'da Gaziantep'liyim ben.
Gaziantep'lisin. Gaziantep'in de biliyorsunuz baklavası meşhur olduğu için o tatlıyı yiyenler otomatikman beyni açıyor. Tamam, otomatikman zeka küpü oluyorlar.
Evet.
Hasan Usta benim çok sevdiğim. Soyad neydi abi?
Yılmaz.
Yılmaz. Hasan Yılmaz. Söyleyelim de bilsinler. You are very beautiful. Thank you very much for your...
Thank you.
Thank you mama. Thank you very much. Görüş. Oh, you know Turkish language. Yeah, hey, very good, very good. Okay. Çok sağ olun. Evet, dedim ki yani arkadaşlar zaten anlayanlar anladı. Dedim bu salgın konusunda korona hakkında 8'den sonra sokağa çıkma yasağı var. Ne diyorsunuz ki? Ben bunu dedim mi acaba?
Değil mi? Diyebildim mi yani? Hani Faruk da çok şaşırıyor arkadaşlar. Faruk arkadaşı da göster. Faruk da bazen diyor ki, tut Faruk beraber çekelim. Bazen diyorsun ki, ben tutayım o zaman. Bazen diyorsun ki İngilizcen çok iyi, bazen çok kötü diyorsun. Ama dikkat ettim İngilizcem nerede iyi?
Evet.
Kızlarla iyi.
Genelde kızlarla, evet.
<laughs> Erkeklerle hiç sallamıyorum. Ne dersin? Acaba psikoloji, Sakarya psikolojisi. Al tut. Şunu tut. <laughs> Niye mikrofonu aldın? Hemen mikrofon var ya, var ya çok öne çıkacaksın. Sen filmde de öne çıkıyorsun biliyor musun Serseri'de? Serseri'de komisyon Faruk çeksene beni. Birazdan çekime gideceğiz. Aşağı indir. Kafayı aşağı indir. Birazdan çekime gideceğiz. Üstü abi bir şey var. Altı şişhane üstü beşhane diye bir şey var. Böyle böyle giymemin tek sebebi arkadaşlar Eylül ayında bir kalma bir tane görüntü vardı. Onu çekememiştik. Onu çekeceğiz. Böyle bermuda giyinip üstüne şey mi giyilir yani? O kadar bilgisiz değilim ama maalesef bundan sonra sete gideceğiz. O yüzden arkadaşlar akşam çekimimiz var. Olmaması gerekiyor ama yapacak bir şey yok. Merhaba hanımefendi. 2 dakika. Hi, welcome. Can I talk one minute? Oh, thank you very much. Okay. Evet, konuşmak istedim. Ah, again you. <laughs> Okay ya. Come on. Again you, okay ya. <laughs> Vallahi sen kafayı yemiş durumdasın. Bu ya bir erkekler neden bayan olmak istemez? Mesela bayanlar erkek olmak isteyebiliyor. Ama ben şunu fark ediyorum. Bayanlar hiç bayan olmak istemiyor. Mesela ben bayan olmak isterdim. Düşünsene hepiniz benim peşimden koşuyorsunuz. Ben de size hadi falan diyorum. Ne güzel oluyor. Şu an bak benim suratıma bile bakmıyorsun. Hep evet evet deyip geçiştiriyorsun beni.
Valla buna diyecek bir cevabım yok.
Diyecek bir cevabım yok. Şu an bak gözümün içine bakmaya başladı, gördün mü? <laughs> Senin düşüncen nedir? Falan şaka yapıyorum. Bunları beğendin mi yemeği?
Eyvallah.
Nereden aldın?
Sultanahmet'ten.
Sultanahmet'ten aldın. Güzel. Siz nasılsınız efendim? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun. Bu arkadaşlar bana hiç indirim yapmıyorlar. Niye? Diyorlar ki ben kurumsal bir firmayım diyorlar. Sen kimsin diyorlar. Ben sana niye indirim yapıyorum? Doğru mu?
Biz kendimiz de alsak aynı fiyattan alıyoruz ama.
Ama normalde kurum zaten indirim yapıyor değil mi? Hani gömmeyelim burada kurumu değil mi?
Yani hafta sonları ya da özel günlerde tabii genel indirimler yapılıyor ama şahsa özel ya da bize özel kesinlikle yok.
Güzel yok, güzel. Ama bu...
Ага.
Okey, benim de İngilizcem yetmiyor. Onun hiç İngilizcesi yetmiyor. Okey. What's your name?
Hasan Ali.
Hasan Ali. Hasan Ali. This is Turkish name or Kazakhstan name, but Hasan Ali don't speak Turkish. Learn it. <laughs> This is joke, Hasan Ali. Hasan Ali, nice to meet you. No, sorry. Nice to meet you. Yes. Evet, Hasan Ali ile tanıştık. Bu da kim? Who is that? What's your name? What's your name? You are thinking, what is my name?
My name is Arslan Gali.
Aslan?
Arslan Gali.
Aslan, Aslan, aa, you are Galatasaray, fanatik Galatasaray. Taraftar.
Evet. Hayır.
Ha, evet, hayır. Ulan sevindim sonra da beni bayılttın ya. Evet hayır ya falan. Aa, böyle bir şey var mı ya? I am fanatic Galatasaray people, you know, Galatasaray Turkish team. European champion Galatasaray football team, you know? You know Galatasaray?
Evet.
Galatasaray. Galatasaray icon, Galatasaray icon, a lion. Your Arslan, your name, your Arslan, then Galatasaray. Eşittir Galatasaray.
Ha, tamam.
Okay, you are now Galatasaray, okay.
Okay.
<laughs> Okay. <laughs> Süper. Kaçtı. Adamı zorla Galatasaraylı yaptım. Böyle bir şey olamaz. Gel arkadaşlar. Bu nedir ya?
Burada çalıştığını zanneden insanlar var. Gel. Bunu bir masaya yatıralım. Masadaki bu Burger King'in şeyi var. Şu masaya yatıralım. Niye? Yapsın. Ben mesela kendimi özel hissediyorum. Desin ki mesela bugün desin isimlerinde H harfi olanlara isim şey yapıyorum. İndirim yapıyorum. Mesela olamaz mı?
Yani
Teknosal'ın genel müdürü kim?
politik bir yorum yapayım mı?
Yap abi.
Zaten ülkenin böyle çok çeşitli konularda ayrımcılığa itildiği şu günlerde bence insan ayırmadan herkese ortak fiyat veriyoruz.
Aslında çok doğru bir şey söyledin. Yani ona katılmamak.
Yani dil, din, ırk, kadın, erkek ayrıldığımız şu günlerde herkese aynı muamele.
Evet yani. Evet. Hep bu ayrı işte. Ben dedim ki bayan olsak ne olur dedim. Bu dedi ki ne bayanı falan dedi. Sen hep ayrımcı bir insansın. Bundan bahsediyorsun değil mi?
Laf söylemedim ya.
Her şeyin başı bu zaten.
Evet. Bayan, ben dedim bayan olsan ne olur? Ne olur? Hadi bir bayan ol. Hadi hadi falan. Falan. Yok yok şaka. Hakikaten iyi kral değil diye bir durum var biliyorsun. Herkes kendini kral değil zannediyor. O yüzden herkes prenses, herkes kral.
Yani
O yüzden sıkıntı oradan çıkıyor diye tahmin ediyorum. Halbuki bana baksan ben de ego tamam, ben de saçma olmaz. Ben iyi bir örnek değilim. Evet. Evet, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Beyefendi kolanızı yudumlarken nasıl hissediyordunuz?
Evet.
Serinlediniz değil mi?
Aynen.
Biz burada maskeyle koştura koştura, onunla konuş, buna konuş, şuna laf yetiştir bilmem ne. Espri 30 saniyede bir. Ne kadar zor bir işin var değil mi?
Bizim de öyle. 9 saat 10 saat maskenin içindeyiz biz de.
Sen para alıyorsun değil mi? Ben hayrını yapıyorum ama.
Alıyorum. Hayırlı olsun abi o zaman, ne diyeyim.
<laughs> Şaka yapıyorum. Spor yapıyor muyuz efendim?
<laughs> Spor yapmıyorum.
Neden yapmıyorsunuz?
Vaktim yok.
Vaktiniz yok. 9 saatten sonra ne yapıyorsun? 9 saat çalıştın eyvallah.
Yatıyorum.
Nasıl?
Ve evet.
Geri kalan bütün günde yatıyor musun? Kimle?
Tek başıma.
<laughs> Tek başına, <laughs> tek başına yatıyorsun.
Evet.
buraya acı müzik koyabilirsiniz.
<laughs> Süper. Spor yapıyor muyuz?
Hayır.
Neden?
Aynı sebepler. Kopyalayıp yapıştırabiliriz.
9 saat sonra yatıyor musunuz ya?
Yani bütün gün ayakta, özellikle insanla uğraşılan bir meslekte 9 saatlik insan kahrından sonra sadece beyin, vücut değil beyin de gidiyor.
Kafa da yoruluyor. Kafa da yoruluyor. İsminizi tekrar başta unutuyorum ben.
Muratcan benim.
Efendim?
Batuhan.
Batuhan sormamıştım değil mi daha önce? Evet, Muratcan, Batuhan.
Evet.
Muratcan'la Batuhan'ı fazla yormayın sevgili müşteriler. Alanya müşterileri. Lütfen. Bakın adamlar yoruluyorlar, spora vakit kalmıyor. 9 saatten sonra uyumak zorunda kalıyorlar. Hatta buradan ambulansla gidiyorlarmış. Doğru mu?
Yer yer.
Yer yer. Yer yer. Çok çalışıyorlar evet ama gençler çalışacaklar tabii. Ben mi çalışacağım falan. Evet. Siz spor yapıyor musunuz? Oraya bakarak.
Hayır yapmıyorum. Hayır yapmıyorum.
Neden yapmıyorsunuz? Benim vücudum çok düzgün. Sen bir vücudunu göster. Çıkart tişört.
Ama tişörtü çıkartmama gerek yok ya <laughs> o konuda.
Çık. <laughs> Çok teşekkür ederim. Spor niye yapmıyor bu gençlerin? Ben hemen şey soruyorum. Spor yapıyor musunuz diye. Vakit yok yani. Sizin cevap vakit yok değil mi? Başkalarının da cevabını alacağım şimdi.
Yani vakit yok dışında bir mazeretimiz yok.
Mazeret de yok.
Evet.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Gençlerle keyfe gider yapmıyorum. Ben seninle ne uğraşacağım diyor. Bir de şey var. Sonra bunun şeyi var. Lapa yiyeceksin. Efendim şekerli yemeyeceksin. Tuzlu yemeyeceksin.
Yani bu ortamda çok zor zaten.
Ha, 3 hafta şey yapacaksın bilmem ne bir sürü tantana. Tamam görüşürüz. Teşekkür ederim.
And I've been chilling, watching the ocean with you.
Baby, up with a slow motion crew, and we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the morning.